Evet dostlar, günaydın. Yollarda yeni bir günden hepinize merhaba. seksen bir il seksen bir fidan ormanlar için yürüyorum sloganıyla Trabzon'un Yomra ilçesinden geçiyoruz. Dün akşam yol gürültüsüyle deniz dalga sesinin kenarına çadır kurmuştuk. Erken uyudum. Geç kalktım saat dokuz gibi. Saat de şu an on civarı. Bir çorba bir de üzerine çay içiyorum şimdi. Yavaş yavaş toparlanıp şehrin merkezinden de geçip gideriz inşallah. Saat on bir dostlar, biz kalktık gidiyoruz. Geldik bayağı. Dün hemen şu ileride ışıklara kadar gelip geri dönmüştük. Burası Yomra Limanı, balıkçılar falan var. Hızlıca çıkacağız. Belki bir çay ocağı falan denk gelirse biraz mola veririz. Onun dışında hiç ilçenin içine girmeyeceğiz. Zaten biraz bayırda gibi ilçe. Ha bir de şöyle burada bir terminal diye bir pide var. Uçağı pideci yapmışlar bak. Şöyle ha böyle yandan göstereyim. Ha işte de.
Camiye geldim abi. Ha böyle hem şarj ediyorum hem de böyle uzandım, dinleniyorum. Bir yandan da videoları editliyoruz. Fazlalıklarını kesiyoruz, biçiyoruz, kırpıyoruz daha işte. Oy, biraz daha uzanayım. Şimdi camiler sessiz oluyor en azından. Yol gürültüsü buraya fazla gelmiyor. Normalde yol kenarında mola verdiğimde videoları düzenlemem lazım. Abi gürültüden duyamıyorum ki. Bir tane kulaklığım var, bozuldu. Telefonun hoparlörü iyi ses çıkarmıyor. Sakin yerlerde, kafa sakinken yapmak lazım. Şimdi fırsat buldum, hem öyle uzanmışım hem de onlarla uğraşıyorum. Biraz da kamerayı takayım şarja. Sonra gidelim.
Yomra'dan ayrılıyoruz. Öğlen vakti saat bir. Az camide az çay ocağında derken bayağı vakit geçti. Şimdi şöyle hafif bir rampamız var. Ee, kıvrılıp gideceğiz bakalım. Az önce yoldaşı gören bir abla ta uzaktan hayvanları besliyormuş böyle. Gel gel dedi, çantasında mama taşıyormuş. Mama verdi. Sonra benim hikayeyi duyunca illa fotoğraf çekilelim dedi. Oradan bir arkadaşı durdurdu. Gel bizi fotoğraf çek derken. O kardeşimin adı da Semih'miş.
Onunla da tanıştık. Elindeki cipsi bana verdi. Al abi dedi. <laughs> Asfalt gürültüsü sıkıcı. Sanırım e, altmış beş yetmiş kilometre kaldı Giresun sınırına. Ya haydi gidelim biraz daha. Yomra ilçesi bitti. Ortahisar civarına geliyoruz. Trafik bayağı yoğun abi. Az ileride bir cami gördüm. Biraz da orada mola verelim. Zaten bundan sonra da Trabzon merkeze giriyor. Bakalım bugün nereye varırız? Bilmiyorum ya. Saat saat üçe gelmiş abi. Duruma göre bakarız. Ne diyoruz? Ya nasip. Evet. Şimdi neredeyiz? Osman Turan Kongre Merkezi ve Üniversite. Karadeniz Teknik Üniversitesi. Şöyle sahil yoluna giremedim. Trafik karışıktı. Karşıdan buraya geçtim. Burada da aşağıda ormanın içi herhalde piknik yeri gibi bir yer abi. Aradan böyle bir kamelyalar göründü. İnsanlar oturuyor. Mangal kokusu geliyor. Yoldaş oraya bakıp bakıp duruyor. Yoldaş, bir bakalım orada eğer piknik yeri varsa. yüzüncü Yıl Parkı, Olimpiyat Parkı. Ha. İyi. Yoldaş sen bir şey yap oraları, bir kolaçan et. Ben de azıcık dinleneyim. Ücretli midir ki? Kesin ücretlidir. Olmadı ben dışarıda beklerim yoldaş. Sen bir git kemik araksiyon yap gel. Ha buradan inilir mi? Vallahi inilir. İnilmese patika olur mu da? Bir bakalım. Cela böyle ya böyle. He, aşağısı bayağı sessiz. Gel dinlenelim biraz gel. Oy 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 tepeden indik ama orada da bir kara kedi yatıyor. Ne yaparsın? Şöyle bir otopark ve kafeterya gibi bir yer. Hadi gidelim.
Abi şöyle piknik yeri, lavabolar var, mescit var. Bayağı geniş bir yer. Ucu bucağı yok. Kamelyaların hepsi dolu. Bugün tabii pazar günü. Biz biraz kenarda oturalım sonra gidelim ya. Yoldaş, yoldaş. Ben şuraya yukarıya oturacağım. Sen etrafı dolan gel, tamam. Fazla derine gitmeyelim. Yolumuz bu tarafa. Gel.
Oo, ateş yakan yakan abi. Lan saat üç, burada kamp mı atsak acaba? Ya bu kalabalıkta durulmaz ya. Çok kalabalık abi buralar. Burası bir A V M. Burası yüzüncü şey Olimpiyat Parkı. Karşısı az önce tepeden girdiğimiz yüzüncü Yıl Parkı. Parkı, bunun piknik alanı, mini kafeterya. Ama bir büfe gibi bir şey yok. Saat dörde geldi. Şehrin içine bu vakitte girmeli miyim? Yoksa buralarda karnımı doyurup geriye o parkın içine dip kısma gidip kamp mı atmalıyım? Onun kararını vermek üzereyim şu an. Çok kalabalık. Akşam da öyle kalabalık olur mu bilmiyorum. Neyse. Az sonra belli olur. Evet, bu parkın içinde yiyecek içecek yerleri var. Bir dolanalım, belki lezzetli ve uygun fiyatlı bir yer vardır. Gerçi turistler burayı akın etmiş. Bakalım ne var ne yok. Tost most, burası belediye tesisleri. Bir bakalım. Abi menüye baktım baktım seçemedim. Döner yüz yirmi lira dedi, et döner. Az da et yiyelim, hep tavuk tavuk. Doyurur mu bilmiyorum. Buralardan bir büfe bulup ya da şu A V M'ye girip birkaç parça bir şey alıp o geldiğimiz yere kampa gideceğim. Saat dördü geçti. Karnımız doyduktan sonra da yürümeyiz herhalde. Tekrar geldik parka. Parkın girişinde büfe varmış. Tam biz büfenin üstünden inmişiz ama şunun arka tarafı büfeymiş. Ama e, yiyecek bir şey yok işte. Çerez merez bir şeyler. Çay ocağı. Şimdi sordum gece burası nasıl diye. Dip taraflara giderseniz oralara alkol almaya geliyorlar. Ama ön orta kesimlerde de sakin. Biz de şu mescide yakın bir yerlere çadır kuracağım. Şu an oturacak hiçbir yer yok. Her yer dolu. Bir kamelya boşalırsa bakacağız. Evet. Motora inmiş, çay demleyeyim. Karnımı doyurdum. Sonra bakalım durumu. Evet abi, oturduk bir kenara. Çayımızı yudumlarız. Gitmek istemiyorum artık. Her yer insan dolu. Çok kalabalık. Saat tam beş.
Yoldaş her yeri dolandı, kemiklerini yedi bol bol. Herkesle tanıştı. Ha buraya da biri kemik getirdi, döktü. O kadar doydu ki onları yemiyor. Gidiyor daha taze, sıcak sıcak olsun istiyor. Bak gitti oraya, ateşin, ateşi yanan yere gidiyor hemen. <laughs> Neyse, böyle yerler ona iyi geliyor. Ben de kalmayacak olsam bile bir girip çıkıyorum. Ama tam akşam üstüne denk geldi. Buradayız bugün. Dedim ya, şu kalabalık azalsın, akşam ezanından sonra ya mescitte kalırım ya da mescidin kenarına bir yere çadır atarım. Durum neyi gösterir? En son bir kapanış yaparım.
Evet abi, hala park yerindeyim. Ee, şurada mescit var. Onun yanında bir kamelyaya oturdum. Çok bekledim. Kamelyalar full doluydu. Bir geldim, tam biri kalktı derken başkası oturdu. İnat ettim, burayı bekledim, mescidin yanındaki kamelyayı. Bir çay demledim, içtim. Sonra dedim ki buralarda kamelya boşalmasını bekleyeceğim mi? İlk girişteki büfede oturayım. Çay orası çay ocağı gibi, kafeterya gibi. Hem de telefonumu şarj edeyim. Orada arka arkaya çay, soda moda içeyim. Geceyi orada yapayım. Sonra da gelip mescitte yatayım ki sabah e, çadır toplamakla uğraşmayayım. Çünkü yağmur yağdı, yerler ıslak, çadır kurusun falan filan derken saat dokuz oluyor, kalkamıyorum. Ama çadır kurmadım mı erkenden yola düşebiliyorum. Yarın e, erkenden yola düşüp Trabzon'u çıkmak istiyordum. O yüzden çadır kurmadım. Abi
Şöyle göstereyim kendimi biraz. Ee, çay ocağına gittim. Bir çay söyledim, oturdum. Dedim abi şunu da şuraya prize taksak olur mu dedim. Şarj ücretli dedi. Orada şarj makinesi var, oraya takacaksın ya da dedi prize de ücretli takıyoruz dedi. Lan böyle bir şey olur mu ya? Abi orada şarjı taksam onu bekleyene kadar arka arkaya belki iki üç tane çay, soda, kola bir şeyler içip vakit geçireceğim orada. Bir tane çayı yarıya kadar içtim, kalktım geldim. Çayda kaç paraymış biliyor musunuz? on iki lira dedi. Bir yandan iyi oldu. İyi ki şarj ücretliyimiz. Orada bir sürü çay içecektik. Neyse, bunlar kurnazlar ya. Burada karşıdaki mescit görünüyor mu bilmiyorum. Mescidin ışıkları yanıyor ama prizleri bozmuşlar. Tuvaletlerini de aynı şekilde iptal etmişler. Kimse şarj etmesin, gelsin bize muhtaç olsun diye. Yani velhasıl telefonum, kameram hepsi şarjı şu an bitmek üzere. Ee, burada kalkan arkadaşlar mangal yaptılar. Közü hala vardı. Boşa gitmesin köz diye bir çay daha demledim. Kendi çayımı burada içiyorum abi. Velhasıl bugünlükte günün sonuna geldik. Yarın ola hayrola diyelim. Yeni yollarda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.